Unutmayın.
Karim Benzema.
Aman ha, aldım.
Barcelona's line up here. Claudio Bravo starts in goal.
La olmadı.
Jordi Alba starts with Dani Alves in the fullback positions.
Adam kaybedecek orada, bir şey olacak. Al kanka sen onu.
Ivan Rakitic plays with Iniesta in the middle.
Yok ben düştüm, tamam.
Luis Suarez is the lone striker today. He can hit it here.
Oğlum yemeyiz.
What a goal!
Oo.
All the planning that's gone into this might have to be thrown out of the window.
Kötü başladık arkadaşlar da biz çeviririz.
They were praying that they didn't have to come from behind, but if they're going to go up, that's what they've got to do.
Olsun, sıkıntı yok kanka. Biz buralardan Oğlum biz buralardan maç çevirmedik mi hadi.
Well, I think their attitude has been wrong from the start. They've gone out with a negative mindset, trying to hold on to a draw, and it's backfired.
Hadi bakalım. <laughs> İşte arkadaşlar görüyorsunuz, Efe o kadar uğursuz versiyon.
Real Madrid with the lead now.
Ya siz belki duymuyorsunuz ama yo diyor şu anda.
If you can get anywhere near the stadium or get anywhere near a television when you know this game's being broadcast around the world, you have to watch Real Madrid against Barcelona.
Çeviremeyiz biz diyor. Hiçbir zaman çevirmedik diyor. Kendisi biraz heyecanlı.
Oh, Rodriguez just skimming the crossbar there.
Birazdanki videoyu kendi kanalına çekecek de.
Gareth Bale. Well up the field, the line of defenders to play offside, and at home, confident in their action.
They are confident.
Videoda değil.
Tries to punch it away.
Dani Alves. Olmadı ya ara top. Aman beyler, aman beyler, aman gençler, aman gençler.
Able to make a good interception.
Gel. Aldı Dani Alves. Attı Suarez'in önüne. Abi. Tamam, sıkıntı yok.
It's a throw in for Barcelona.
Biz daha da...
Rodriguez.
Abi verdim. Pas al. Süper Pique. Aldım.
Barcelona with Piqué on the ball.
Ve faul, faul, faul. Ben sana Suarez'e verdim.
He's got to play it back to the goalkeeper.
Adam atmadı. Hacker. Logger. Bir şey. Orta yapabilirsin. 3 kişi var içeride. 4 kişi hatta.
He's crossed it well. Looking for Lionel Messi.
Messi.
He got there just in time.
Şimdi Dani Alves.
In the end, a fantastic clearance.
Oho. Of. <laughs> Bir anda orada 3 kişi gitti.
Karim Benzema.
Pazara. Ama
Well, that is a cheap piece of play to give the ball away like that.
kanka pas. Tamam, ben sıkıntı yok bizde.
Barcelona awarded the throw here.
Pique kullanıyor.
Gerard Piqué. Well, they just don't love him, do they?
Oo.
You can understand why, and you can expect to hear that all through the game.
Şimdi Luis Suarez. İyi gider oradan Luis Suarez. Ama gidemedi.
That's a poor touch, and the possession's gone away.
Kanka pas.
Towards Neymar.
Gönderdi. Neymar dokundu.
He spotted a teammate, and he's got the technique as well as the vision to switch the play.
Süper top indirdi Ivan Rakitic'e. Rakitic geçti. Ivan Rakitic. Şimdi verdim geriye. Orada Dani Alves. İyi pozisyon aldı yine Dani Alves. Bir orta gelirse iyi olabilir Dani Alves'den.
And here's the cross.
O orta da geldi. Sergio Busquets vuramadı kafayı.
Aa, Iniesta'ya verdim de olmadı.
Nothing wrong with that tackle.
Her neyse.
In fact, it was a terrific effort.
Al onu, al onu. Hemen kaleci oyna, kaleci oyna. Vur ileri. Vurayım. Vurdum.
Rodriguez.
Messi. Lionel Messi. Açacağım. Açtım bile.
And in goes the cross.
Süper yere. Ivan Rakitic.
Here's a Rakitic! Punched away. Shots on here. And he's hung on to the ball too.
Kanka kapı gel.
Brilliant goalkeeping. That's a great achievement for Real Madrid in 2014 to get their decima.
Well, what a moment it was. At one <laughs> stage, it looked like they were going to lose that Champions League final to Atletico. Sergio Ramos pops up and the rest is history.
And that's broken up by the defender before the cross could come in.
Evet, döndük. 2 dakika bir yere gitmek zorunda kaldım ama geldim.
It's Messi. And here comes the counter-attack. Sergio Ramos wants to get that ball. Oh, no scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time.
Ama adam alacaktı, ondan öyle yaptım.
Hung on to the ball well. Jordi Alba.
Suarez yavaş değil mi ya?
Lionel Messi. Sergio Busquets.
Hadi iyi pozisyon.
Ivan Rakitic. Here's Messi in his wide areas where he's such a danger.
Orta. Efe. Evet.
Marcelo.
Çok güzeldi.
That'll be a free kick.
Normalde ben de her şeyi yapıyorum canım. Normalde ben de her şeyi yapıyorum. <laughs> Adam AFK mı ya? Yok. Böyle bekliyormuş yarım saattir.
Sergio Busquets.
Harbiden.
It's a bad pass. He's given it straight to the opposition.
Kim o?
Good play, one-on-one. Trying to reach Benzema.
Pique. Süpersin. Abi.
Lionel Messi.
Hadi Messi gitti, Messi.
Foul by Marcelo.
Vurma.
Marcelo is going to get a yellow here.
Ortalayayım mı vurayım mı? Ha dur. Aa verdim. Hadi be abi. Abi ben aslında pasa...
Bale.
Faul.
Looking to supply Cristiano Ronaldo.
Gebertti yalnız. Dur gel buraya. Kay sen kay. Kay.
He's stood in for the tackle.
Pas at. İlk yarı bitti.
That's half-time. Signalled by the referee.
Bakalım ikinci yarı ne olacak?
1-0 the half-time score. Well, the goals kick off here for the start of the second half.
Koş Neymar'la.
Lost his marker there cleverly.
Bu öfler Efe için arkadaşlar. Öfler pöfler senin için Efe.
Gareth Bale.
Öfler pöfler senin için. Öh.
Well, that is going to be the goalkeeper's quite straightforwardly, quite simply.
Evet tabi canım, ne güzel pas atıyorsun.
And he can pick the ball up.
Ne demez. Oğlum. Marcelo sana hayırdır ya.
Marcelo.
Ben içeriği tutuyorum, sen adamı kapat.
Here comes the cross. Well, it will be dealt with easily by the defenders there.
Dedim. Neymar gitti, Neymar gitti, koştu Neymar, koştu Neymar.
It wasn't a great cross in truth. Now they can build from the back, the opposition.
Obi. İçeriye geç.
Here's the cross.
Hadi. Abi adama çarptı.
Oh, well done, the goalkeeper, and he's hung on to the ball.
Benim suçum ne ya? Ben mis gibi açmıştım aslında. Suç. Hacker. Bot.
How do you think Cristiano Ronaldo did in the first half, Alan?
İndir.
Well, he played really well, didn't he?
Abi.
And he got himself a goal to put his team ahead. He'll be pleased with that first 45 minutes.
Kayıp durmayın, uyuz oldum ya. Ah.
It's Messi.
At ileri. Hadi.
Rodriguez.
Faul yok mu?
Bale. Great work by the goalkeeper.
Aldım.
The ball is his, and he's made sure he's protected it.
Abi niye Messi?
Modric.
Süper Suarez.
Ivan Rakitic.
Yes. Abi ben bir şey yapmadım. Adam kendi atladı üstünden.
Marcelo.
Ben topu alıp direkt orta açacaktım.
Gerard Piqué.
Tamam.
Well, in the end, he'll be happy to retreat into the dressing room to get out of this hostile atmosphere.
Abi yok.
Sergio Ramos.
Koşuyorum kanatta. Yani kanatta yetişmeye çalışıyorum.
The opposition back off, they could be in trouble when the ball gets to here.
Oğlum kanat bomboş, o kadar adamı getirdim, görmüyor musun?
Sergio Ramos.
Jordi Alba'yı getirdim o kadar.
Barcelona get the throw.
Kanattan bir orta yapayım diye. Hı.
Iniesta.
O kadar hiç üşenmeden adamı getirdim.
Ivan Rakitic.
Koştura koştura. Suarez'le içeri gidiyorum o zaman.
Sergio Busquets.
Vur, önüne çık. Abi ne yapıyorsun? Bomboş pozisyonu harcadın ya.
Modric. Benzema.
Hah.
It's Messi.
Abi içeri koşuyorum. Arka direkteyim, hadi at.
Oh, in goes the cross.
Onu.
They've got a corner now.
Penaltıyı açayım. Penaltıyı açayım. Açıyorum, gördüm. O tam ayağına gönderdim.
And here's the shot. The corner, and a poor one.
Öh.
Well, the defending team handled that so easily. You expected more.
İşte Efe'nin hava anları. Çık. Çık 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 çık.
That's gone out for a goal kick.
Olmadı. Zaten dakika 72.
Karim Benzema. The shot's on, and it's a goal here.
Oha.
I think one or two of these players had already imagined the result and turned it into a reality in their minds before it was put in print, so to speak.
Şaka gibi ya.
And they are now in a difficult place to get the 1 point that would give them this early promotion should they get it today.
Yeah, and if they do lose today, I think the manager will be absolutely furious because that attitude has not been right at all.
Restarting at 2-0.
Abi pas verdim ama yeter ya, yeter yeter. Uyuz oldum. Hadi bakalım. Hadi Suarez. Abi ben de güzel atıyorum, adam alamıyor ya.
And no direct threat to his goal this time.
Abi ben daha ne yapayım?
Throw in for Real Madrid.
Önüne adamın mis gibi pas atıyor ama sen alamıyorsan beceriksizsin. Ben ne yapayım?
Modric. Bit of pressure on the player, that's why it's gone out.
<laughs> Öf.
And very confident to get the game moving again.
Arkadaşlar bu arada saat gecenin ikisi. Onun için.
And now Iniesta.
Gerçi bir de olabilir, bilmiyorum. Bir pas atsan, bir pas atsan sen.
Sergio Busquets. Great change. Couple of options for him from the free kick, whether to go for goal or put it to where his teammates are lining up.
Vur. Sana gelecek büyük ihtimal.
Yok.
Very nearly from the free kick.
Don't think he could have hit that one much better.
This could be a chance. They've got the ball back, Barcelona. Ivan Rakitic.
Tamam. Bak al işte. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Modric.
Messi diyor, topu alıyor. Hareket yapmaya çalışıyor.
Karim Benzema. And here comes the counter-attack.
Bir git ya. Ah.
Shot on! And it's in!
Ah ben ne yapayım?
And it's a goal! And it's Real Madrid who scored!
Görüyorsunuz işte karşımdaki, yani yanımdaki beceriksiz. Ona bakarsanız ben proyum.
A goal from Benzema, and that's wonderful, wonderful technique to just feather it into the bottom right.
Yanımdaki beceriksiz. Ya bir git ya.
There's no doubt that the scoreline reflects realistically the nature of the game.
Evet. Biliyorum ya tabii.
There's nothing false about it. They've thoroughly deserved to be so far ahead.
Hayır, gerek yok. <laughs> Yapmayalım.
It's Messi.
Gerek yok. Aç aç. Aç be. Yuh.
Ah, he's taken it away there with a very good tackle.
Bak.
Barcelona awarded the throw here. He's gone back, the referee, to book the offender. He let the play go on. It was good work by the official, but he's quite entitled to book the player now.
Well, he's always going to get a yellow for that, wasn't it? It was a silly challenge, and yes, you play advantage, but he's got to be punished for it.
<laughs> Vurmayacağım artık, yeter. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz zaten.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Dakika 96, 90 artı 2 vardı zaten hakemde.
The referee has decided to add on 2 minutes.
Ben biraz trolleyeyim. Ama hayır. Yani bak aslına bakarsan benden daha iyi oynuyorsun. Ama bu maçta sen benden daha iyi, daha beceriksizsin yani.
Good clean tackle. Piqué.
Ah. Ah.
And now Messi.
Bak şimdi. Bakalım ne olacak. Bak. Görüyorsunuz.
And there it is. It is over.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
What a setback here, because they've got hopes for promotion.
Bu videoda böyle oldu. Görüşürüz. Bay bay. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Any
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.